Efendimiz buyuruyor. Bakınız malumunuz Taif'e gitti Efendimiz. Hanımı Hatice'ül Kübra anamız vefat etmiş. Destekçisi Ebu Talip vefat etmiş. Senetil hüzün diyoruz. Hüzün yılı. Belki Taifliler destek olur, iman eder ümidiyle Taif'e gitmiş. Taifliler Mekkelileri aratmayacak şekilde hakaret etmiş, eziyet etmiş. Yolun kenarlarına çoluk çocuğu dizerek taş çakıl yağmuruna tutmuşlar. Oradan çıkıyor, bir bağ evine geldiğinde Cebrail geliyor. Selam veriyor. Allah'ın selamı var yanımda Cebrail. İsterseniz Taif halkını helak edecek. Allahümme ehdi kavmi innehum la ya'lemun. Allah'ım bunlar bilmiyorlar. Sen bunlara hidayet ver. Bakınız taş çakıl yağmuruna tutmuş. Allah'ım bunlar bilmiyorlar. Sen bunlara hidayet ver. Ümit edilir ki bunların nesilleri iman ederler. Aynı peygamber ne diyor biliyor musunuz? Buhari hadisidir. Gönlümden öyle geçiyor ki birisine imam tayin edeyim yerime, birisine de gamet getir diyeyim, ben çıkayım. Kimler camiye gelmedi, kendileri de içinde olduğu halde evlerini ateşe vereyim. Düşünün cemaati terk etmeyi artık. Taş yağmuruna tutmuşlar. Allahümme ehdi kavmi innehum la ya'lemun. Allah'ım bunlar bilmiyorlar, bunlara hidayet ver diyor. Ama gönlümden öyle geçiyor ki camiye, cemaate gelmeyenlerin evlerini ateşe vereyim. Ve bir şeye dikkat çekiyor, çok önemli. Onlara desen ki camide birer but et dağıtılıyor. Le şehidel işa, le şehidel fecr. Sabahta olsa, yatsı da olsa hazır olurlardı. Ben de diyorum ki bilmem siz katılırsınız. Bedava et dağıtmaya gerek yok. yüz liralık eti yetmiş liraya vereceğim de yine kuyruğa diyorlar. Öyle bedavaya falan gerek yok. Sabahtan yine hazır olurlar. Acayip dünyevileşti kardeşlerim. Yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden. Din de gitti, dünyada gitti elimizden. En iğrenç, en pis kazanç dinini vererek dünyalığı satın almaktır. Biz namazı terk ettik, para kazanmaya çalıştık. Orucu terk ettik, para kazanmaya çalıştık. Allah'ın emirleri, Kur'an'ı terk ettik, sünneti terk ettik, para kazanmaya çalıştık ama hayrını görmedik. O arabalarımıza huzurla binemedik. O evlerde huzurla oturamadık. Huzurla yuvamızı kuramadık. Çünkü Allah'ı darılttık. Rabbim de bize dünyayı dar etti.
Bakınız Resul-i Ekrem buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Salatu rak'atel fecr. Şu sabah namazı var ya, hayrun mined dünya ve ma fiha. Dünya ve içindekilerin sizin olmasından daha değerlidir. Allahu Ekber. Ya sen nelere namazı terk ediyorsun be mübarek? Değil Konya, değil Türkiye. Dünya içindeki bütün altınlar, paralar, hazinelerin sizin olmanızdansa sabah namazını cemaatle eda etmeniz, onun mükafatı sizin için daha hayırlı, daha devamlı ve daha değerlidir. Bunu sadıkul masduk olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. O cemaate nasıl geldi biliyor musunuz en son? Bakın okuyun. İki kişinin omuzları arasında ayaklarını sürüyerek sürüyerek camiye geldi. İki kişinin omuzları arasında. Sen Allah sana ev vermiş, araba vermiş, sağlık vermiş, camiye gelmiyorsun. Affınıza sığınırım ama kusura bakmayın, Allah'tan da Peygamber Aleyhisselam'ın istemediklerini bile istiyoruz. En iyi arabayı ver, en iyi ev ver, en zengin olayım. İste babam iste. Tamam, meşru olan şeyleri isteyelim de hani ne demişler? Bağa bak üzüm olsun, yemeğe yüzün olsun. Kulluğunu yap da istemeye yüzün olsun. Onun için kardeşlerim, cemaat bu.